Sel- Selamlar. Bugünkü menüm lahana çorbası. Çok severim ve çok da hayranıyım. Ve ardından lahanaları koyuyorum tencereme. Yıkadığım lahanalarımı süzdüğümü önce haşlar sudan geçiriyorum. Çok haşlamıyorum lahanayı ki e, vitamini gitmesin diyerekten. Ve sonradan yavaş yavaş süzgecimden tenceremi dolduruyorum. Önce bir çeviririm muhakkak soğanıyla birlikte, sonra suyunu vereceğim. Hafiften böyle tencereye saldığım zaman kavurmuş olduğum soğanı salçayla tencerede çeviriyorum. Kepçeyle birlikte. Ve sonra da suyunu veriyorum yavaş yavaş. Suyunu verdikten sonra da kırk dakika pişiriyorum. Şimdi bu su az geldi benim gözüme. Bir kettle su daha koyacağım. Çünkü bir kiloluk lahana beş kiloluk tencerede kaynatacağım. Suyu baştan verelim ki çekeceğini çeksin, kalacağı ortada kalsın yani yemekle birlikte. Çünkü şey sonradan su verirseniz su şey yapıyor, dağınık duruyor yemekte. Kıvamını alması için en baştan vermeniz lazım. Unutmayın bunu. Fokur fokur kaynıyor. Ve bu su az. Daha mısır unu ekleyeceğim. O yüzden bir kettle suyu daha ekliyorum. Ve çıkmaya yakın mısır ununu veriyorum. Mısır unu sizin kendi şeyinize kalmış. Bazısı çok mısır ununu yener. İşte dengeliyorsunuz. Nasıl severseniz ona göre ekleyebilirsiniz. Çıkmaya yakın biraz rondoya da vuruyorum ben. Çok ezilmiş sevdiğim için hem de daha çabuk pişmiş oldu. Çok da güzel oldu. Ve şimdi de fasulyesini ekliyorum. Az kaldı çıkımına. Çünkü bunlar daha önceden dondurucuda hazırlanmış, haşlanmış olduğu için ben beyaz ve renkli fasulye koyuyorum, karışık koyuyorum. Hmm. Vallahi harika oldu. Trabzonlu değilim ama çok seviyorum. Çok da severek yaparım lahana çorbasını. Çok da muhteşem düşürürüm. Denemenizi tavsiye ederim. Lahanam pişti.